Kanka sen yağmurluğu getirdin mi?
Yağmurun anasını sikmişler.
Senin ben kafanı sikeyim.
Bir tarafım yalan, bir tarafım zehir. Bir kaçışım yok kaderim bu, bulamam delil.
Çok iyi amına koyayım ya. Aco çok iyi ya.
Evet. Pardon.
Evet arkadaşlar, Eso ve Mos'un kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün blok3 için buradayız. Arkadaşlar blok3.
Güzel ve iddialı.
Sen
Evet arkadaşlar, kanala yeni gelen arkadaşlar varsa alt taraftan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsa çok seviniriz. Çok fazla uzatmadan direkt şarkıya geçiyoruz. Tepki vereceğiz. Okeyseniz siz de.
yönetmen Cenan Çelik. Cenan Çelik'in klipleri bu arada muhteşem.
Oğlum mix müzik nasıl yazmaz ya? Kral Vaxi ile çok uyuşuyorlardı. Vaxi ile yollarını ayırmaları çok kötü oldu. Bu kim? Sevgilisi mi?
Güzel ve iddialı, düşemez hiç dillerden. Bir de bunun farkında büyülendim izlerken. Bebeğim ben korurum seni, geçeriz tüm şehrin üstünden. Sen benim şarkımsın, sıkılmam hiç dinlerken. Bana istediğini söyle hemen
Dur kanka. Nakarattı.
He, nakarat.
Popumsuluk var gibi.
Nakarat sarıyor bu arada. Ama ben tarzı pek yakıştıramadım Blok3'e yani.
Neden yakıştıramadım?
Ben yani bence ya blok3'e çok hüzünlü bir şarkı yapmalı ya da çok hareketli bir şarkı yapmalı diye düşünüyorum ben. Tamam mı? Bu böyle çok arada kalmış ya.
Ama sanki böyle bir şey, böyle bir tarz yapması şart gibi yani piyasada kalması için gibi.
Olabilir, olabilir, ona bir şey demiyorum.
Neyse ileride yaparız daha yorumumuzu. Devam edelim.
gelsin. Dünyayı gezelim seninle, ne dersin? Sakın bana işin var mı diye de sorma. Benim işimde gücümde hep sensin. Ben hep yanındayım, el alem delirsin. Sana karışmam hiç, ne yapacağım bilirsin. Güzelim harbiden çok kız tanıdım ben. Bunlar insansa sen insan değilsin. Sen bir yana dünya bir yana. Bir gün buradayız bir gün
Name olmuş.
İlk o 2 dörtlüğü hakkında bir şey söyleyeceğim.
İlk iki dörtlük zaten aynıydı kral. 1 ile ikinci dörtlük aynı. Ben hiçbir fark göremedim o iki dörtlük.
Verse olarak söylüyorsun değil mi?
Evet. Kafiye falan da aynıydı.
Kanka bence
Ara bir hook gibi bir şey olmuş.
sözler bence çok güzel, tamam mı?
Sözler güzel zaten değil mi?
Ama şeyi fark ettim şu an daha bu dakikada. Blok 3'ün eski şarkılarındaki o hani söylerkenki hissetmişlik var ya, hissederek söylediği tarz böyle. Harbi ama hissederek söylüyordu, yazarken de öyle. Sanki bunu orada alamadım gibi ama dinlersin gibi de bir durumu var şarkının.
Dinletir şarkı kendini her türlü.
Ha, biz böyle çok detayına indiğimiz için şarkıya şu an hani hissederek söylememiş gibi falan diyoruz ama bunu normal bir kitlesi dinler yani, anladın mı?
Aynen.
Çok rahat bir şekilde şu anda.
Aynen.
Sen bir yana dünya bir yana.
Bak.
Bir gün buradayız bir gün bir yana. Denize baktım yaktım sigara. Dudağından alıp oldum nirvana. Sen bir yana dünya bir yana. Bir gün
Dudağından aldım oldum Nirvana. Sözler bu arada çok güzel kanka. Flow Mulov da çok güzel yapmış bu arada.
Sözler iyi, evet.
Yani şarkıda şu an hani bir dakikaya gelene kadar 3 tane flow yaptı nakarata sayarsan.
Evet. Hmm.
Bence güzel gidiyor ya şahsen. Klip zaten on böyle.
Ya şimdi şöyle, kötü değil zaten kral. Bir şey demiyoruz ona da. Bence Hakkı çok çok daha iyilerini yapabilir yani. Çok daha iddialı işler yapabileceğini düşünüyorum ben. Şarkının ismi iddialı da şarkı çok iddialı gelmedi bana yani.
Oo sen.
Bence çok daha iyilerini yapar ya. Mesela şu Motive'nin çektiği klipler var ya.
Hı hı.
O tarz bir klip çeksin mesela. O tarz bir şarkı yapsın.
Ama tarzı değil ki. Ha.
Tarzı değil, evet, işte orada bir sıkıntı oldu.
Güzel ve iddialı, düşemez hiç dillerden.
Verse yok mu bir daha? Var.
Bir de bunun farkında büyülendim izlerken. Bebeğim ben korurum seni, geçeriz tüm şehrin üstünden.
Güzel de telif yedik.
Sen benim şarkımsın, sıkılmam hiç dinlerken.
Bu arada kızın burnu çok iyi ya.
Şeyi estetik. Dur oraya takılma da. Oğlum ne diyeceğimi unutturdun bana ya. Ha, Haku kızla falan mı barıştı acaba?
Haku?
<laughs>
Haku ne amına koyayım?
Hako.
Bilmiyorum ki.
Blok3 kızla falan mı barıştı acaba ya?
Yok oğlum, sanmıyorum ya.
Ne bileyim oğlum, böyle bir şarkı falan yapması bana biraz garip geldi yani.
Oğlum bitti mi şarkı lan?
Sanmıyorum ya, daha bir dakikası var.
Kral kızın burnu mükemmel bu arada. Şarkı bitmiş kral.
Reis bir dakikası var şarkının ya.
Tamam, böyle güzel ve iddialı diyecek.
Güzel ve iddialı, düşemez hiç dillerden. Bir de bunun farkında büyülendim izlerken. Bebeğim
Güzel böyle aşk şarkısı, anladın mı? Sevdiğini belli etmiş manitasına.
Aynen.
Böyle genel güzel bir klip var. Tamam mı? Tam böyle ortalama.
Evet. Klip bu arada çok samimi olmuş ya.
Aynen, şarkıya yakışır bir şey olmuş aslında.
Bayağı samimi yani. Çok samimi. İkisi de çok samimi. Gerçekten sevgililer zannediyorum ben şu an ya. Ben öyle bir ihtimal gördüm.
Allah Allah. Seni bayağı etkilemişler ama ben şu an onu anladım.
Bana öyle bir vibe verdiler yani. Başardılar onu.
Tamam.
Ben korurum seni, geçeriz tüm şehrin üstünden. Sen benim şarkımsın, sıkılmam hiç dinlerken. Güzel ve iddialı, düşemez
Vay. Reis geçişleri görüyor musun klipteki ya? Cenan Celik ya vallahi abi.
Cenan Celik.
Ya oğlum sen benim sözlerime takılma.
Konuşamıyorsun yarra.
Sıkılmam hiç dinlerken. Güzel ve iddialı, düşemez hiç dillerden. Bir de bunun farkında büyülendim izlerken. Bebeğim ben korurum seni, geçeriz tüm şehrin üstünden. Sen benim şarkımsın, sıkılmam hiç dinlerken.
Çok güzel parça olmuş vallahi.
Kral beni tatmin etmedi. Ben vursun kırsın parçalasın istiyorum amına koyayım ya.
Anladım. Sen böyle
Pat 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 vallahi tek diye şarkı yapsın istiyorum abicim. Ben bu tarz yapsın istemiyorum.
Ciro falan patlat tarzı şarkılar istiyorsun sen.
Abi mükemmel ya. Kardeşim Hakkı'cım böyle şarkılar da yapar mısın? Albüm bekliyorum ben. Şu albümü bir yapsaydı artık çıksaydı.
Kanka ben neden çok beğendim biliyor musun? Çünkü böyle kitlesinin gerçekten böyle bir şarkıya ihtiyacı vardı kanka.
Oğlum güzel şarkı daha benim tarzı bana hitap etmiyor işte.
Sürekli pat pat patla artık bir süre sonra insanlar sıkılır. Böyle bir şey piyasaya vermesi lazım ki gerçekten hala o stream'in o yüksekteki yerini koruyabilsin. Tamam mı? Onun harici şarkı hakkında bir şey söylemem gerekirse şarkının en büyük eksiği ikinci nakarattan sonra bir verse girmemiş olması.
Anladım.
Bir dakika ben
Bu arada şarkı da genel verse yok. 2 dörtlük okumuş sadece.
aynen 2 dörtlük okumuş blok3.
Ya bu şarkının da zaten meselesi nakaratı ama yani öyle bir durum var.
Ya tabii ama ben daha güzel böyle dörtlükler de beklerdim. Çünkü hani ilk nakaratı dinledikten sonra ikinci verse'de hani böyle bir dinledim. Sözler falan çok güzel, anladın mı? Hani o ses tonu da güzel Hakan'ın şimdi blok3'ün.
Hmm.
Hani o tarz bir şeyler o iki dörtlükten sonra Viyana'da hani Viyana tarzı bir sözlerle bir flow daha ekledi üzerine.
Hmm. Aynen.
Çok güzel yerlerdi, çok tatlı yerlerdi mesela. Çok tat katmıştı, anladın mı şarkıya? İkinci nakarattan sonra da bekledim ama onun haricinde eksik hani yok gibi ya. Klip desen şarkıyla çok uyumlu olmuş.
Aynen.
Gerçekten tuttukları mankense manken de çok güzel oynamış klipte. 10 numara 5 yıldız iş ya, ben beğendim şahsen. Puan verecek olursam da puan da 10 üzerinden 8.
Yani blok3 olduğu için tatmin olmadım ama. Başka birisi yapsa tatmin olurdum belki.
Anladım. Senin Blok 3'ten çok büyük beklentilerin var çünkü daha önceki şarkıları çok uçak senin için.
Benim beklentim yüksek. Evet. Aynen.
Anladım. Her insanın fikri farklı tabii ki. Siz de düşüncelerinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.